Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı ve 29 Kasım'da okullarda başlıyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı resmi sitesinde ve Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de açıkladı. Destekleme ve yetiştirme kurslarında 6, 7, 8, lise 10. 11. ve 12. sınıflar destekleme ve yetiştirme kurslarından faydalanabilecek. Buna göre okullarda 29 Kasım itibariyle bu durum başlıyor. Kurs merkezi başvurularının alınması ve onaylanması 19 ila 22 Kasım'dı. Bu tarihler geçti. Ancak bazı okullar hala bu kurslara alabiliyor öğrencilerini. Kurslarda eğitim vermek isteyen öğretmenlerin başvurularının alınması ise 23-25 Kasım tarihlerindeydi. Bu tarihte geçti. Öğrenci başvurularının alınması ve sınıfların oluşturulması 26 ila 29 Kasım tarihlerinde oluşturulacak. Ardından destekleme ve yetiştirme kurslarının başlangıcı tarihi olarak da 29 Kasım 2021 olarak belirlendi. Yani ortaokul 6, 7, 8 ve lise 10, 11, 12. sınıf öğrencilerinin destekleme ve yetiştirme kursları 29 Kasım günü başlayacak arkadaşlar. Bunu da belirtelim burada. Milli Eğitim Bakanlığı da yaptığı açıklamalarda bunu duyurmuş oldu ve MEB'in resmi sayfasında da böyle bir açıklama yapılmıştı. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.